Couldn't wait till I got out of class just to stare at the clock and shit. Before all this rap shit, I was gang banging and doing half beats on the cops and shit. And I'm straight from the shop, but I ball like a king of.
Alemdar adamlara koşarak vuruyor amma.
Kanka sus ya.
Ya Sage ne diyorsun, konuşmayalım mı ya? Tam gaz zaten.
Sus amına koyayım ya.
Oyuna bu kadar ciddiye alma.
Duymuyorum hiçbir şey.
Zaten tam gazdayız. Niye bu kadar ciddiye alıyorsun sen?
Sus.
Kanka bir sus lan.
Oyuna tapmayın bu kadar lan.
Ne kadar çok konuşuyorsun ya.
Rakip kendinde görünür.
Bıdı bıdı.
Bir daha bana sus deme.
Kalpleri başka şeyler anlatır.
Çok konuşuyorsun sen.
Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum.
Erkek ya. Biz kanla beslenmeyiz.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Sülük değiliz.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Gerçek Polat Alemdar benim lan.
Reis başka ne var? Düşünüyorum şu anda.
Atasını tanımayan it peşinde gezer, it ürür kervan yürür.
Hadi.
Hadi.
Aç artık.
Cypher. Sesin çok güzel.
Çocuk lan bu.
Evet.
Seninki de güzel bu arada.
Eyvallah. Polat.
Tamam hemen şımarma da.
Polat mı?
Ay pardon, yanlış mı olmuş?
Dedi.
Benim lan.
Doğru dedi Polat benim. <laughs> Polat benim doğru dedi.
Oğlum Polat benim lan.
Polat Alemdar benim oğlum.
O daha çok Polat'mış gibi davranıyor. Ne yapayım?
Öyleyim zaten. Annem beni doğururken Kurtlar Vadisi izliyormuş, tamam mı? Sonra ben de böyle olmuşum.
Hı?
Sen memati olarak doğmuşsun.
Nerede bu kahpeler? Kahpeler. Ah! Ah! İntikam soğuk yenildiğinde lezzetli bir aştır. Hadi bu laftan sonra vuramazsanız kafanızı kırarım. Seyit, ne yapıyorsun Seyit?
Bir düşman kaldı.
Polat Alemdar'ın takımındasın, kendine gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın.
Eraydi gece nerede? Melisa ya da Ecelerde.
Ecelerde.
Ulaşmak istiyorsan önce konuşacağım benim menajerle.
Bu şarkı tam.
5 yıldız otelde 5 sürtük her şey dahil. Bazen sanatçı bazen fail.
Bekle bekle. Ben sana bir şarkı söyleyeceğim şimdi.
Sürtükler de için can verir bana ama değilim. Seyit çalmak ilmi.
Senin için.
Alamadık ya.
Racon kesmiyorum bak, kafa kesiyorum. Okey.
Ah be tatlım. Ultim hazır.
Canıma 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 Sage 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 Sage.
Yok ki, yok yok.
Nasıl Sage'sin ya sen?
Bağırmayın lan.
Böyle Sage olmaz ya, ben çıkıyorum bu takım.
Lan canı yok canı.
Jet senin kafanı kırarım bak, bir daha bana yükselme.
Oğlum ben vuramıyorum amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Sen Polat Alemdar değilsin zaten oğlum.
Duvarı kırdı burada.
Lan.
Polat Alemdar adamlara nasıl?
Sus ya.
Spike spike spike.
Ya Sage ne diyorsun, konuşmayalım mı ya? Tam gaz zaten.
Sus amına koyayım ya. Üf, duymuyorum hiçbir şey.
Oyuna bu kadar ciddiye alma. Zaten tam gazdayız ama bu kadar ciddiye alıyorsun sen.
Sus. Sus.
Kanka bir sus lan.
Sus.
Oyuna tapmayın bu kadar lan.
Ne kadar çok konuşuyorsun ya.
Rakip kendinde görünüyor.
Bıdı bıdı.
Bir daha bana sus deme.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Çok konuşuyorsun sen.
Şaka yapıyorsun sen.
Çok konuşan Polat Alemdar olmaz reis.
Dur ben şimdi bir laf söyleyeceğim.
Evet, erkek dediğin az konuşur.
Bizim de bir
Değil mi?
Aynen öyle.
adımız var. Ezanla konuldu, selayla biter. Tuttukta düşen yemek kanundur.
Reis haklısın. En Polat Alemdar sensin, yeter artık. Söveceğim olmayacak.
Ya sen baban orada oğlum. Sen nasıl söveceksin ki? Sen haddini bir bil önce.
Ben senin gibi boş yapmıyorum en azından ya reis.
Kendini bilen.
Git okulunu oku, git okulunu oku. Tam gazı gir herhalde sonra.
Okulumu okuyayım. Okulumu okuyayım.
Aynen. Aynen. Aynen sus hadi.
Oğlum ben sen miyim lan okul okuyacağım? Okulu bitirdim ama okuyayım. Ya.
Oğlum Seyit senden oldu lan.
Neyse tamam ya.
Ah be tatlım. Bir düşman kaldı. Üç can.
Oo Polat Alemdar bir işe yarar ama sen nasıl Polat Alemdar'sın?
Bak çocuk harbi söyleyeceğim sana, yeter artık ya.
Lan sen nasıl Polat Alemdar'sın? Ben Polat Alemdar'ım lan. Önüme geleni vuruyorum bak, çat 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 çat.
Tamam haklısın. Haklısın.
Seç ben mi Polat Alemdar'ım yoksa Neon mu Polat Alemdar?
Ben seni kanka boş insanlarla uğraşamam.
Oy lafı soktu.
Lan.
Gitme şimdi. Gideceğim ben.
Ya sen ne diyorsun kardeş? Polat Alemdar'la konuştuğun farkında değilsin herhalde ha.
Ben o
Bir yılda görsen ne yaparsın? Taparsın, elimi öpersin. Geri zekalı.
desem yok.
Lan 127, 127, 120.
Vuramadın lan gördüm.
Lan 127 vallahi jet bacına bir koy.
Kanka Reyna'ya mi diyorsun?
Evet.
Mutele kanka onu.
Taraf değiş.
Orucu olmayacak, sövmeye
Rüzgar
Pinti olma.
değmiyor zaten.
Rüzgar ne kadar sertse essin.
Sabahtan beri boş yapıyor.
Kalmaz elinde.
2-3 kız gördü amına koyayım.
Kayadan alıp götüreceği tozdur.
Salak saçmış konuşuyor.
Bilmediğin yere kapıdan girmeyeceksin Memati.
Siktir et mutele yani.
Gerçek Polat Alemdar belli oldu.
Karı gibi
<laughs> Lan sesimi aç konuşma.
laf yetiştirilmiyor.
<laughs> Kudurdu.
Böyleler anca burada sağdan atıp kesiyor amına koyayım.
Lan o.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
O yüzden mutele geç.
Bir de Polat Alemdar'ım diyor. Oğlum kaç kilim var sen? 5 kilim var lan ezik. Eziksin lan sen.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yaşamak için yalvarmadık. Ölmek için de yalvarmayız. Of. Abi neyim ya?
Konuşuyor mu hala Jet? Muteledin mi?
Mütelledim mütelledim.
Kahpelik yapmayın oğlum.
Nerede bu, nerede? Hadi göster o kelleni, kelleni göster, kelleni. Kelleni göster.
Bekledin mi sen ya?
Bana o kelleni göster.
Ayakta
Her karı olan çok konuşsaydı.
Sus.
Sus mu? Sen bana emir mi veriyorsun?
Sen onu mutelemedin mi?
Sus.
Sen bana emir mi veriyorsun?
Sesi 2'de falan da merak ediyorum da biraz ne diyor diye. Çok konuşuyor.
Sen bana emir veremezsin oğlum.
Acayip.
Benim babam bile odaya girerken kapıyı çakarak giriyor ya.
Ya sen benim yarrağımı ye ya. Üf.
Yarran yok ki salak.
Sage mutele mutele.
Kürdistan niye diyor. Üstüme koştu altıma sıçtı.
Çekilin yolumdan.
Ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Dua et. Bari ona Allah verim.
Spike B'de
Aldım aldım.
Onu da zar zor aldı ya. Korktu neyse.
Sus lan, aldım işte.
Onu da zar zor aldın. Önündeki adam ya.
Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör dedem getsem senden daha iyi oynar.
Yok.
Bu salak zaten. 2 kili var. Kızın bir kili daha çok ya. Bundan bir şey olmaz.
Hayır hayır.
İndi.
Sen çok iyi oynuyorsun.
Spike yerleştirildi.
Gaza gel bak şimdi. Götü başı ayrı oynar.
Dinleme onu.
Geç götü baş. Geri zekalı.
Enti.
Kes ama.
Reyna sussana.
Seni lan sen lan.
Jet. Kardeşim duyuyor musun beni?
Güzelce de susayım. Güzelce de. Reyna'cım susar mısın lan?
Kanka hiç iyi değilsiniz siz ya. Ben nasıl takıma düştüm?
O sırada 2 kill alan Sage'in yüzsüzlük
Kanka sen beni duyuyor musun? Jet.
Ne yapayım?
seviyesinin aynaya yansıyan görüntüler.
Mutele geç oğlum ya.
Ben onu biliyorum.
Boş yapıyorum.
Ya Polat Alemdar sen de Polat Alemdar'ım diye geziniyorsun amına.
Salak herif. Bak sen bununla uğraşamazsın.
Uğraşamazsınız oğlum zaten.
Harbi söylüyorum. Karı gibi ağzı var.
Harbi uğraşamazsınız. Konuşma lan amına koydum çocuğu.
Buna küfür etsen de üstüne alınmaz ha.
Ya konuşma.
Allah Allah böyle çocuklarıyla.
Lan bir işe yara, bir işe yara Seyit.
Yani siktir et.
Seyit yara. Seyit vur aslanım benim.
Salan teki.
Seyit dur. Seyit dur.
B'de düşmanlar var.
Gerçek ki bu hareketleri yapacak halk da ağzına sıçarlar onun.
Lan sus lan, konuşma.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oğlum bir işe yarayın lan.
Adamın ki.
Tertemiz.
Baba taşıyor lan, ben senin babanız ha.
Hadi görüşürüz, elinize sağlık.
Babayım lan ben. Babayım oğlum.
Sen de.
Polat Alemdar'ım ben lan.
Amına koyayım.